Burası sevgili Türk hükümetimizin karantina alanı. Bakın arkadaşlar. Bakın gösteriyorum. Biz burada hijyenden, temizlikten kırılıyoruz biz burada. Evet. Burada saatlerce bekleyen, strese giren, bağıran, çağıran. Bakın. Bakın arkadaşlar. Burası, burası Türk hükümetinin çok şerefli Türk milletine layık gördüğü karantina alanı. Bakın bu arkadaşları görün. yirmi dört saatten fazladır burada bekleyen ve hiçbir müdahale yapılmayan insanlarla dolu burası.
O çöpler temizlendi mi? Keşke temizlenmeden mi çekseydin?
Burada burada bakın görüyor. Herkes her şeyi görüyor.
Çok önemli değil.
Herkes her şeyi görsün.
Bana göre şeyden, koronadan daha tehlikeli. Zaten korona orada.
İşte devletimizin bize, hükümetimizin bize verdiği kıymet bu. O kurtarma uçakları, yok işte karantina hikayeleri falan bu işte görün, bilginiz olsun.